Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Şimdi en düşük on bin T L emekli maaşı alan bir emekliye nasıl bir destek verileceği aslında üç aşağı beş yukarı belirlendi. Bu planlandı, şimdi bu mevzuata dökülecek. Emekliye bölgesel destek formülü yeni düzenleme yolda. Hükümet emeklilere destek olmak için yeni düzenlemeler üzerinde çalışıyor. Henüz çalışmada sona gelinmedi ama bazı detaylar netleşmeye başladı. Kulislere yansıyanlara göre yaşanılan bölgenin ihtiyaçlarına göre büyük şehirlerdeki emeklilere kira desteği, yakıt, doğalgaz, elektrik, su ve gıda yardımı yapılacak. Bu destekler hane halkı gelirine göre belirlenecek. En düşük emekli maaşı alan ve başka bir geliri olmayan emekliler tespit edilerek desteklenecek. Kirada oturması şartı aranacak. Şimdi on bin T L en düşük em- emekli maaşı alıyorsanız, yalnız evinizin sahibi sizseniz kira yardımından yararlanamıyorsunuz. Belli başlı yardımlardan yararlanamıyorsunuz. Ama yok, kirada oturuyorsanız kira desteği de alıyorsunuz. Elektrik, su, gıda yardımı da yapılıyor. Doğalgaz yardımı da yapılıyor. Bakınız bu son derece hayatidir. Neden? Hele hele büyük şehirlerde. Bir de ev sahibi değilse bir emeklinin on bin T L ile yaşamasının mümkünatı yoktur. Dolayısıyla elektrik, su, gıda yardımı son derece hayatidir, önemlidir. Ve aynı zamanda kira yardımı. Bu emekliyi ayakta tutabilecek tedbirlerdir. En düşük on bin T L alan, emekli maaşı alan emekli için söylüyorum. Destekler nasıl sağlanacak? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesindeki sosyal yardımlar çerçevesinde ödenecek. Türkiye'de yaklaşık on altı buçuk milyon emekli bulunuyor. üç milyon emekliye on bin ile on yedi bin lira arasında emekli aylığı ödeniyor. üç milyon emekliye on bin ila on yedi bin lira arasında emekli aylığı ödeniyor. on altı buçuk milyon da emekli bulunuyor ki bu Sosyal Güvenlik Kurumu için inanılmaz bir rakam. Yani bütçeye, Sosyal Güvenlik Kurumu'na inanılmaz bir yük bu. Şimdi on altı buçuk milyon emekliden söz ediyoruz. on altı buçuk milyon emekliye yapılan her zam oranının maliyeye, hazineye bir yükü oluşuyor. Fakat beri taraftan da en düşük on bin T L emekli maaşı alan da haklı bir şekilde ben nasıl ayakta kalayım bu maaşla diyor ve dolayısıyla haklı olan emeklinin söz konusu bu ıstırabını ortadan kaldırabilmek adına işte böylesi önemli projeler devreye sokulmaya başlanıyor. Kira yardımı, gıda yardımı, doğalgaz yardımı, su yardımları yapılacak ve böylelikle emeklinin ayakta kalması sağlanmış olacak. Amaç bu.